Kalem Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Nun. Andolsun kaleme ve satır satır yazdıklarına. Ki sen cin tasallutuna uğramış değilsin. Rabbinin nimeti sayesinde senin için kesintisiz bir ödül var. Ve gerçekten sen çok büyük bir ahlak üzerindesin. Yakında göreceksin, onlar da görecekler. Hanginizmiş fitneye tutulan, deliren? Senin Rabbin, evet odur kendi yolundan kimin saptığını en iyi bilen. Ve odur kimin doğruya ve güzele kılavuzlandığını en iyi bilen. O halde yalanlayanlara itaat etme. İstediler ki sen alttan alıp gevşek davranasın da onlar da yumuşaklık göstersin. Şunların hiçbirine eğilme, uyma. Çok yemin eden, bayağı, alçak, alaycı, gammaz, kovuculuk için dolaşıp duran, hayrı engelleyen, sınır tanımaz, saldırgan, günaha batmış, kaba, obur, bütün bunlardan sonra da soyu bozuk, kötülükle damgalı. Mal ve oğullar sahibi olmuş da ne olmuş? Ayetlerimiz ona okunduğunda şöyle der, daha öncekilerin masalları. Yakında biz onun hortumu üzerine damga basacağız, burnunu sürteceğiz. Biz onları o bahçe sahiplerini belalandırdığımız gibi belalandırdık. Hani onlar sabaha çıktıklarında bahçeyi mutlaka kesip biçeceklerine yemin etmişlerdi. Hiçbir istisna tanımıyorlardı. Ama onlar uyumaktayken Rabbinden gelen bir dolaşıcı bahçeyi dolaştı da o simsiyah kesiliverdi. Sabaha çıktıklarında birbirlerine seslendiler. Hadi eğer biçecekseniz ekininize erken gidin. Yola koyuldular. Aralarında fısıldaşıyorlardı. Hey, bugün oraya bir yoksul girip yanınıza gelmesin. Sadece engellemeye, şiddete güçleri yeten kişiler olarak erkenden vardılar. Fakat bahçeyi görünce, yahu biz yanlış gelmişiz dediler. Hayır hayır, biz mahrum edilenleriz. Ortancaları ılımlı olanı şöyle dedi. Ben size söylemedim mi? Tesbih etseydiniz ya. O zaman dediler ki, tesbih ederiz seni ey Rabbimiz. Gerçekten biz zalimler olduk.
Bunun üzerine birbirlerini kınamaya başladılar. Yuh olsun bize dediler. Biz gerçekten azgınlarmışız. Umarız Rabbimiz bize onun yerine daha hayırlısını verir. Biz de her şeyimizle Rabbimize yöneliriz. İşte böyledir azap. Ahiretin azabı ise gerçekten çok daha büyüktür. Ah, bir bilselerdi. Takva sahipleri için Rableri katında nimetlerle dolu cennetler vardır. Biz Müslümanları suçlular, günahkarlar gibi yapar mıyız? Neniz var sizin? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa sizin bir kitabınız var da ondan ders mi görüyorsunuz? Onda keyfinize uyan her şeyi rahatça buluyorsunuz. Yoksa sizin lehinize üzerimizde kıyamete kadar uzanacak yeminler mi var da siz ne hükmederseniz oluverecek? Sor onlara, böyle bir şeye hangisi kefil? Yoksa kendilerinin ortakları mı var? Eğer doğru sözlüyseler çağrı versinler ortaklarını. Baldırın çıplak kalacağı, secdelere çağrılacakları gün onu da yapamayacaklar. Gözleri yere eğilmiş, benliklerini zillet kaplamıştır. Onlar sapasağlam oldukları zaman da secde etmeye çağrılıyorlardı. Bu sözü yalanlayanla beni baş başa bırak. Onları bilmedikleri yerden yakalayacağız. Süre tanıyorum onlara. Tuzağım gerçekten zorludur benim. Bir ücret mi istiyorsun kendilerinden de onlar bir borç altında eziliyorlar? Yoksa gayb yanlarında da onlar mı yazıyorlar? Artık Rabbinin hüküm vermesi için sabret. Balığın dostu Yunus gibi olma. Hani o hıçkırıktan boğulur bir halde yakarmıştı. Eğer ona Rabbinden bir nimet ulaşmasaydı horlanmış bir halde cas çavlak bir yere atılırdı. Fakat Rabbi onu seçip yüceltti ve barış severlerden yaptı. O küfre sapanlar zikiri, Kur'an'ı işittiklerinde az kalsın gözleriyle seni devireceklerdi. Bu tam bir cinlidir diyorlardı. Oysa ki o zikir Kur'an alemler için bir öğütten başka şey değildir.